Herkese merhabalar. PTE Akademik Sınavı Eylül ayı tarihlerine gelin birlikte bakalım. Çokça tercih edilen İstanbul Üniversitesi PTE Sınav Salonu'nda 19 Eylül ve 30 Eylül tarihleri arasında hafta içi her gün randevu oluşturabilirsiniz. Marmara Üniversitesi PTE Sınav Salonu'nda Eylül ayındaki tüm randevular dolmuştur. İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan Mindi Akademi'de 4 Eylül'den itibaren her gün randevu oluşturabilirsiniz. Mindi Akademi Van Sınav Salonu'nda 3 Eylül ve 11 Eylül tarihleri arasında randevu oluşturabilirsiniz. Ankara Yıldırım Beyazıt PTE Sınav Salonu'nda en yakın tarih 7 Eylül olmak üzere birçok seans bulabilirsiniz. Denizli Pamukkale Üniversitesi PTE Sınav Salonu'nda 3, 5, 9, 13, 19 ve 26 Eylül tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. Erzurum Atatürk Üniversitesi tadilatta olduğundan kaynaklı herhangi bir randevu bulunmamaktadır. İstanbul'da bulunan British Side PTE Sınav Salonu'nda 5 Eylül'den itibaren birçok randevu bulabilirsiniz. Ankara'da bulunan British Side PTE Sınav Salonu'nda 5, 7, 8, 9, 12 Eylül tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. Adana'da bulunan sınav merkezinde 13, 17, 20 ve 27 Eylül tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. Yarı vakıf ve yarı devlet olan TOBB Üniversitesi'nde 5 Eylül'den itibaren birçok seans mevcuttur. Kıbrıs'ta bulunan Orta Doğu Teknik Üniversitesi PTE Sınav Salonu'nda 21, 24 ve 28 Eylül tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. Tekrardan hatırlatmak gerekirse PTE Marine ailesi olarak sınav randevularınızda yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Başvurularınız için ptemarine.com web sitesini ziyaret edebilirsiniz.